Êlazığ Fiat Metinler Otomotiv'den herkese merhaba. Bu videomuzda Egea Sedan modelimizin urban donanımını inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Aracımız 1.4 benzinli motora sahip, 95 beygir ve 127 Nm tork güç üretmektedir. 45 litrelik yakıt deposuna sahip olan aracımızın ortalama yakıt tüketimi 100 kilometrede 6.5 litredir. Dış tasarımına baktığımızda full LED ön ve arka farlar, imza LED gündüz sürüş farları, viraj içi aydınlatmalı ön sis farları, gövde rengi ön ve arka tamponlar, 16 inç opsiyonlu alaşımlı jantlar, satin krom dış kapı kolları, gövde rengi ayna kapakları, geri görüş kamerası ve arka park sensörü yer almaktadır. İç tasarıma baktığımızda City fonksiyonlu elektrikli deri direksiyon, direksiyon üzerinde kumanda düğmeleri, otomatik dijital klima, 6 ayrı hava yastığı, 7 inç dokunmatik ekran bulunmaktadır. Ayrıca yeni GSR regülasyonu ile yorgunluk asistanı, şerit takip asistanı, trafik işaretleri tanıma sistemi, akıllı hız destek sistemi, çarpışma riski uyarı sistemi, otomatik acil durum freni gibi güvenlik donanımları da artık standart olarak sunulmaktadır. Sizler de Egea Sedan Urban donanım paketimizi yakından incelemek için bayimizi ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.